Ben sana yemeği tatsız tuzsuz yapmayacaksın demedim mi lan? Bundan sonra nedir?
Sen kendini ki mafya babası rolünde filmde oynadın diye evde de mi mafya babası zannediyorsun? Kalk bulaşıkları yıka.
Tabii hayatım. Oha! O ne oğlum? Bu ne ya?
Al yıka, çabuk ol. Daha ütü var yapılacak. Çabuk çabuk çabuk. Kendini mafya babası zannediyor.
Erkekler günü niye yok? Çünkü onlara gününü gösteren kadınlar var.
Çabuk ol, daha ütüler yapılacak.
Tamam hayatım.